Prostat kanseri nedeniyle ameliyat olmam gerekti. Nasıl bir yöntem? Biz daha geçmişten gelen alışkanlıklarımızla prostat kanserinde açık cerrahi çok zaman uyguladık. Ancak teknoloji çok gelişti ve teknoloji bize çok ciddi yeni imkanlar sunmaya başladı. Robotik cerrahi de bunlardan en güzeli ve en etkilisi. Prostat kanseri için en sık uyguladığımız yöntemlerden biri de robotik radikal prostatektomi denilen bir cerrahi. Bu cerrahide biz Da Vinci robotunu kullanarak prostatı sorunsuz bir şekilde tamamen çıkarabiliyoruz ve kanserden yüzde yüz kurtulabiliyoruz. Daha küçük kesilerle, özellikle de göbek etrafından yaptığımız beş farklı delikten robotu yerleştirip teknolojinin verdiği imkanlarla da yaklaşık kırk kat büyütmeyle dokuları görüp her türlü müdahaleyi robotu kullanarak yapabiliyoruz. Bu bize hem iyileşme süresini kısaltıyor, hem kanamayı azaltıyor, hem hastanede kalış süresini azaltıyor ve bizim sorunsuz bir şekilde sosyal yaşantıya dönüşümüzü sağlıyor. Aynı zamanda açık cerrahinin yaratmış olduğu bazı komplikasyonları da minimuma indirebiliyoruz. İdrar kaçırma, ereksiyon kayıpları oldukça sık yaşanabiliyordu. Ancak robotik cerrahi bunları minimize etmede inanılmaz derecede başarılı.